Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size hem duyuru hem de başka bir şeyler yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Yani aramıza yeni bir kişi katılacak. Evet, <laughs> çok heyecanlandım. Niye bilmiyorum. Ve yakında bir yarışma yapabilirim arkadaşlar. Şu anda tam belli değil ama yarışma yapabilirim yani. Kazanana da güzel bir pet verebilirim. Hesap verecektim normalde ama hesap vermek yasak olduğu için hesap veren veremeyeceğim. O zaman duyurumuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben okuyorum daha. O yüzden ben çok fazla video atamıyorum. Mesela bu hafta bizim şey haftamız arkadaşlar, nasıl desem, sınav haftası değil de işte hocalar projeleri kontrol ne ediyor. İşte sonra bize denemeden denemeye sokuyorlar sürekli. Sonracığıma çok fazla yoğun dersler oluyor. Çok ödev oluyor. Bu yüzden dün video atacaktım. Hatta her şeyimi hazırladım. Kapağını hazırladım. Sadece videoyu çekmek kalmıştı. Ama maalesef o videoyu çekemedim. Artık aktif olabildikçe size video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın. Ve arkadaşlar çekiliş kazanan kişiler hala petlerini almadı. O yüzden tekrar çekiliş yapıyoruz. Bu kalemun kaktüs ve ay yeni yıl tavşanını tekrar onları şey yapacağım. Yine gelmezse o benim takas hesabımda kalacak. Joker Sadık Dost şeyine geçeceğiz arkadaşlar. Çekilişine geçeceğiz artık. Yani Jokerlere çekiliş yapmak istiyorum artık. Belki ihtiyacı olanlar varsa diye. Ve de arkadaşlar yine aramıza katılacak kişiyi tanıtma zamanı geldi. Şu anda PK XD hesabı yok. Hayır arkadaşlar, yanlış söyledim. Aslında PK XD hesabı var. Şu anda ben onu yeni kurdum hatta. Hesabını ben yeni kurdum. Hesabı kurulu şu anda bende. İsterseniz arkadaşlık ne atabilirsiniz. Göstereceğim. İsmini ne?
Hatta şurada göstereyim ismini. Şurada Harry yazan şey, ben işaretlerim zaten, görürsünüz. Daha bugün kurdum arkadaşlar. Ve o Harry petim de şu petim. Yani ismi Harry. Harry mi dersiniz, Harry mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama bu kız bir pet olacak. İlerleyen zamanlarda bu petimi konuşturacağım. Ve insana neyi de çevireceğim yani. Bir spoiler falan vereyim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım bu arada ben. Ve Harry'e kanalda açabiliriz belki, bilmiyorum ama açabiliriz de açmayabiliriz de şu anlık bilmiyorum. Ve size bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki bunlar var ya. Şimdi burada biz bir tane göndersek şunlar açılıyor. Ama sondaki bu eşyalar açılmıyor. Bu eşyaları kimse alamıyormuş. Hatta ben sabah şey gönderdim. Öğle arası mıydı neydi işte öyle bir şeydi. Gönderdi. Bir kişi de daha da öyle olmuş. Yorumu koyarım buraya. O zaman o çekiliş tekrardan yapacağım petleri de göstereyim. Sonra videomu bitireyim. Arkadaşlar hemen şey yapalım. Evet, giriyoruz şu an. Girdiğim yeri kesmiş olmam lazım çünkü benim şey klavyemde ne yazdığım görünüyor. Maalesef. Gördüğünüz üzere daha hiç girmedim yani takas hesabıma. 2-3 gündür girmiyorum yani. Hemen şunları açayım. Heh, tamamdır. Evet, şimdi arkadaşlar şu petler çekiliş yazayım. Çekiliş yazdım arkadaşlar. Evet, bu petler çekiliş petimizdir. Bu petleri tekrar çekilişe sunuyorum. İsteyen alsın kardeşim. Hakkıyla alsın yeter. Bunu da açalım, belki bunda güzel bir şey çıkarsa. Yani o peti çekiliş yapmaya gerek yok diye düşünüyorum ama çekiliş yap derseniz çekilişini de ayrı şekilde yaparım. Gördüğünüz üzere o petleri çekiliş yapıyorum. O zaman kendi hesabıma geçebilirim.
Evet, şimdi geçiyorum. Videolarımı artık durdurmadan full yapacağım çünkü neden derseniz neden? Çünkü benim artık nasıl olduysa bilmiyorum ama benim telefonumun kendi video kanal şeyi var. Videoyu şey yapmak için. İşte onun içinde şey gerekiyor. Durdurmamam gerekiyor silinmemesi için. Yakında bu arkadaşımız da konuşacak. O yüzden çok heyecanlıyım. O zaman arkadaşlar şimdi ben canlı yayını açmaya çalışacağım. Bu videodan sonra şarjım dolunca. Çünkü şarjım 5. Arkadaşlar 5. O yüzden şarjım dolunca ben açmaya çalışacağım canlı yayın. Arkadaşlarım şimdi bir veda verelim. Arkadaşlar videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum ve hoşça kalın.